Herkese merhabalar, yeni videomuza hoş geldiniz. Bu videomuzda halka arzlar güne tabanla başladı diye bir manşet attık. Öyle de oldu. Bir hisse bunlardan pozitif ayrıştı. Birazdan göreceksiniz. Siz de zaten video izliyorsanız biliyorsunuzdur. Taban serisi mi geldi diye bunun hakkında bir muhabbet yapacağız beraber. Videoya geçmeden önce emek karşılığı videoyu beğenirseniz sevinirim. Şimdi başlayabiliriz. Şimdi ekranda 3 tane hisse görüyorsunuz. Ofis, Enerya, Taten. Bunlar şu an aktif olarak tabanda bekleyen hisseler. Peki bu hisselerle ilgili ne söyleyebiliriz? Taten, Ofisyen ve İz Enerji'nin brüt takası var. Yani brüt takas cezası neydi? Bir önceki videomuzda söylemiştik. Bugün aldığınız hisseyi bugün aynı gün tekrardan satamıyorsunuz. Bu taban olan şeylere, hisselere sabah İz Enerji de dahildi. Taban olarak açılış gerçekleşti. Sonra birden yukarı çektiler. Şu an -1 nötr o civarlarda seyrediyor. Fakat şunu bilmeniz gerekiyor ki siz şimdi -1 nötr okey. Gittiniz hisseyi aldınız tavan olacak niyetiyle, tavandan satarım niyetiyle. Lakin hisse tavana kitlese satamazsın. Hisse tavana kitlediğinde de illaki alıcılar olabilir. Daha çok tavan gider mi diye. Bu şekilde alanları da o gün tekrardan bir aşağıya verseler ellerinde zaten satamazsınız. O şekilde de kitlerler yani. Bu şekilde bunu bilmeniz lazım. Öncelikle bunu söyleyeyim. Çünkü genel duruma baktığımızda 15 tavan yapmış hisselerden bahsediyoruz. Normalde bir hisse 5-6 tavan yaptığında biz seviniyorduk. Bundan birkaç ay öncesinden bahsediyorum. Şu anki furyada 15 tavan müthiş bir sayı. Yani genel olarak yıllara baktığımızda da gene müthiş bir sayıdan bahsediyoruz. En son Oncosem'de böyle bir şey olmuştu. Çok tavan serisi. Bir de Forte'de olmuştu. Forte ayrıydı. O küçük bir tahtaydı. Onun hikayesi bambaşka. Oncosem'de de şöyle bir hikaye vardı. Tek kurumdan dağıtıldığı için çok az kişiye verilmişti. Onlar da satmayınca mecburen sürmek zorunda kalmışlardı. Ama bu hisselerde içi KY dolu, full küçük yatırımcı dolu hisselerden bahsediyoruz ve 15. tavanını yapmış hisseler. Şunu gördüm ben yorumlarda. Mesela bir yorum gelmişti. Bu 15. tavan gününde bir video çekmiştim. Dedim ki tavandan dedim almak artık çok riskli. Çünkü 15 tavanın düzeltmesi de bir derin olacaktır. Belki aylarca yıllarca aldığınız fiyata geri gelemeyecektir. Belki de çıkıp gidecektir. Orayı biz bilemeyiz. Çünkü piyasa arz talep meselesi diyoruz. Bilançolar falan tamam önemli, şirketin ederini gösterir ama şöyle bir durumda var. Nasıl diyeyim? Eğer alıcı olursa bir şeyin talebi çok olursa o hisse olsun ya da başka bir şey olsun fiyatı değerlenir. Bilanço falan takmaz. Ama elinde sonunda o ederine gidecektir diye düşünüyorum ben. Çünkü sınırsız bir yükseliş hiçbir zaman mümkün değildir. Adam tutsa her gün tavan tavan götürse kendi ne kazanacak bu durumdan? Tahta yapıcı ne kazanacak? Patron ne kazanacak? Hiçbir şey kazanamayacaklar. Borsadaki şirketlerde alsat yaparak tahtacılar müthiş parayı bu şekilde götürebiliyorlar. Yani sistemde illa bir kazanan varsa illa bir kaybeden de olmak durumunda. Sistem bu şekilde işliyor.
Şimdi takaslara geçelim. Sonra daha farklı fikirler de söyleyeceğim. İz Enerji'ye baktığımızda iş yatırım toplaması görüyoruz. Neydi iş yatırım? İş ve Yapı Kredi İz Enerji'nin şu anki aktif hisse çoğunluğu olan diyeyim. Hisse çoğunluğu olan kurumlar. Satıcılara baktığımızda da küçük yatırımcı olduğunu söyleyebilirim. İş yatırım bugün aldığını tekrardan bugün satamayacak. Ama şöyle bir durum da var. İş ve Yapı Kredi'nin daha önce anlattım. Info A1'den İş Yapı Kredi'ye bir mal paslandı. Bu mal aynı kişinin mi yoksa farklı kişiler mi maliyetlendi bunu bilmiyoruz. Belki bir danışıklı dövüş de olabilir tahtada. Bunu daha önce çok kez söyledim. Yani 15. tavanda İş Yapı Kredi alımına güvenen alanlar vardı. Ben bunu söylemiştim videolarımızda dinleyen olmuşsa. Neyse, İz Enerji'de durum bu şekilde. Ne yaparlar peki bu hisseyi? En sonunda bunları toplu bir şekilde söyleyeyim. Baydöner'e baktığımızda yatırım finansman alımını görüyorsunuz. Fakat buna Baydöner'de brüt takas yok. Yatırım finansman tabandan aldığını tekrar işte %7 primlenmiş durumda şu an -3'te. Tekrar oralardan satabilir. Yani bunu gün sonu AKD'sine bakmak lazım. Bir de takasları yorumlarken genel olarak haftalık, aylık o şekilde bakmak lazım. Dediğim gibi yatırım finansman şu an alıyor. Tekrardan satabilir ama belli olmaz. Ofisyem'e baktığımızda da dün bir TEP alımı vardı yanlış hatırlamıyorsam. Şu an ortalıkta yok o. Bizim kurum almıştı ondan 1-2 gün önce. Bir iki tavanlık kar etmişti. Şu an satışı var. Satabiliyorlar. Kolokasyonla yani taban olan hisseyi de satamazsınız bu arada. Çoğu kişi yazıyor niye ben tabandaki hissemi satamıyorum diye. Kolokasyon nasıl ki tavanda varsa tabanda da var. Kurumlar sizden öncelikliler. Baktığımız zaman işte A1 satışı görüyoruz. Küçük yatırımcının da alımını görüyoruz. Ofiste çok da bir talep olduğunu görmüyoruz. Devam ediyoruz. Enerjiye baktığımızda halk kurumundan bir toplama görüyorsunuz. Bir alım görüyorsunuz. Diğer işte A1, Deniz bunlardan bir şey var. Ama gün sonunda daha çok tabii bunlar netleşecektir. Şu an halktan bir alım var. Enerya'da şey yasağı yok bu arada. Dediğim brüt takas yasağı Enerya'da yok şu an. Sadece Taten'de, Ofisyem'de bir de İzenerji'de var. Kuzuya baktığımızda 123 binle tavanlar devam ediyor. Alıcının şu an A1 olduğunu söyleyebiliriz. Baydöner'le ilgili bir önceki hemen slaytımızı şöyle bir şey söyleyeyim. Herkes diyordu ki baydöner diğerlerinden en dandik hissedir. İlk gün, hatta ilk gün şey olduğunda piyasaya çıktığında satanlar olmuştu. Ben ne dedim? Tüm videolarımı açın tekrardan dinleyin. Baydöner en sağlam olduğumuz yerdir dedim. Niye? Çünkü hissenin hepsi KY'nin elinde dedim. KY satmazsa kurumlar da bir şey yapamaz dedim. Bu şekilde bu mantıkla A1 aldı, sürdü, sürdü, sürdü. Dün bile mesela baktığımızda hepsi tabana kilitledi. Baydöner taban oldu. Tabana yaklaştı. -9'a çıktı. Tekrar artı 6'ya fırladı. Bir de tavan açmıştı onlar taban açarken. Bugün de dediğim gibi bu şekilde bir yol izliyor baydöner.
Ama dün kapanışı taban olmuştu, yani onu söyleyeyim. Nispeten satış şeyi verdi, yani diğerlerine göre daha dayanıklı çıktı, onu söyleyebilirim. Şu anda da belli bir kurum gelse o tahtayı süpürse hisseyi belki de götürecektir. Ama dediğim gibi 15 tavan yapmış. Bu adam şunu da söylemek durumundayım, dönerci. Yani bu dönerciden nasıl bir ekstra müthiş bir beklenti içerisinde olabilirsin ki? Hani diyorlar ya biz işte diyorlar, onu şimdi anlatayım hani tam yeri. İşte mesela ben patronum, tamam mı? İzenerji işte 19 liradan mı arz oldu? İzenerji'ye örnek vermeyeyim işte. Mesela 19 liradan ben şirketimi arz edeceğim. Kanalı arz ediyorum, tamam mı? 19 lira işte nasıl belirlendi? Aracı kurumlarda çağırdık. İşte konuştuk ettik. Bilançomuz şu, gelirimiz şu, giderimiz şu, zararımız şu. Tamam abi, sana bir fiyat biçtik 19 TL. Bunun işte bir de bu 19 lirayı da beklentileri de dahil ederek yapıyorlar, bak düşün. İşte diyor ki iskonto oranını da diyor %20 veriyorum. Hadi halka arz iskontom diyor. Şey olarak gelirlerine baktığımızda işte hadi hissenin ederi 22 TL olsun, tamam mı? Piyasaya çıkıyor bu hisse. Piyasada diyor ki yok diyor kardeşim, sen diyor tamam 22 liradan arz ettin diyor ama diyor bunun diyor ederi 22 TL değil diyor. Bu hissenin ederi diyor 100 lira diyor bence diyor. 3 haneyi görmesi gerek diyor. Fakat baktığımızda o hisseyi patron ucuzdan arz edecek kadar nasıl diyeyim, mesela ben patron benim ya, öyle söyleyeyim. Ben hıyar mıyım da 19 lirada eğer 100 liralık bir hissem varsa 19 liradan beleşe halka arz edeyim? Tabii ki böyle bir şey olmayacaktır ama piyasaya çıktı dediğim gibi. Böyle zaten durum bu şekildeydi. Yani ederi belli olmuş bir hisseyi piyasa şu an şu şekilde işliyor. Beklentimiz var kardeşim bizim. Alanlar da bu şekilde. Bak bazı küçük yatırımcılar da bu şekilde, kimse alınıp gücenmesin. Hisse bak devam edebilir tavanlarına, ben bugün bunları söylüyorum ama tavanlarına belki devam edecekler. Diyor ki yatırımcı, ben diyor beklentiyi fiyatlıyoruz diyor. Biz onun için diyor işte 15. tavandan diyor alımımızı yapıyoruz diyor. Bunların hepsi dün ne oldu mesela? Uzun vadeciyim demeye başladılar. Çünkü tavandan almışlardı. Başka diyecek bir çok tepeden almışlardı. Başka diyecek bir sözleri yoktu. Bu sebepten dolayı uzun vadeci oldu birden. Borsa uzmanlarının hepsi uzun vadeci oldu. Bu şekilde iş dönmez ki abi. Belli bir fiyat biçilmiş. Sen tutup diyorsun ki bunun 5 katına 2 haftada bir daha. Normalde bir hisse ne olur? Arz edilir. İşte tamam iskontolu mu arz edildi? 2-3 tavanını çektin abi. Sonra yataylaştım. Belli bir kar realizesi, yatay git gel git gel. Sonra bilançolar beklenilir değil mi? Bilanço iyi geliyorsa hisse gider. Bilanço kötü gelirse hisse düşer. Olayın normalde bu şekilde olması lazım ama maalesef borsamızda olay bu şekilde işlemiyor.
Bu 3 tane hisse çıktı. Bak şeyden kesinlikle şey yapmıyorum. Tamam, küçük yatırımcı kazansın. Ben de katıldım arzların hepsine. Ben de kazandım. 3 tane arz ne kadar getiri elde etti? Neredeyse 3-4 katı 1000 liran sallıyorum 4,5 milyar bir kar vermiş durumda. Bundan kimse hoşnut olmaz mı? Tabii ki herkes memnun olur bu durumdan. Ama dediğim gibi olayın da aslı bu. Tamam, küçük paralarla tabii ki bir sıkıntı olmaz yani taban bile çekse isterse. Elinde sonunda zaten arz fiyatından aldın, kârda olursun. Ama benim sözüm 15. tavandan işte 10. tavandan alanlara, oralar artık riskli yerlerdir. Belli bir kar realizesi edilir. Hisse belli bir zaman geçer, oturur, rayına oturur, bir yataylaşır. İşte dibi neresi artık onu kendini belli eder. O zaman oradan mesela uzun vadeciysen tamam oradan alımını yapabilirsin. Ama hiçbir şey belli değilken 10. tavandan 15. tavandan almak da ne kadar akıl kârı, artık o yorumu da size bırakayım. Taten'le devam ediyoruz. Taten daha bir satışını görüyorsunuz. En çok elinde hisse olanlar oydu. Şu an 147 bin satış var. Geri baktığınızda da KY alımını görüyorsunuz. EBB'ye baktığımızda da satanın malını Gedik alıyor. Dün tacirler alıyordu. Bugün Gedik alıyor. Ebebek'te de olay bu şekilde. El değiştirmelerine bakacağız. Tavandaki lot sayılarına mesela dün çok takılmayın. Ebebek 17 milyonla tavan başladı. Bugün de 26 milyonla tavan başladı. Belki yarın 50 milyonla başlayacak. Tavandaki lot sayısına çok takılmayın. El değişme oranlarına toplayan kurumlara, satan kurumlara göre yorumlarımızı yapacağız. Olay bu şekildeydi. Dediğim gibi özet geçecek olursak da eğer uzun vadeciyseniz benim tabii kimseye alsat tavsiyesi vermiyoruz, veremeyiz de zaten. Ama uzun vade alımlarınızı yapacaksanız belli bir ayına oturmasını bekleyin. Okey, bugün bir taban çeker, yarın belki 3-4 tavan daha çeker ama tutup da buradan 10 tavan tekrar çekebilmesi çok akıl kârı değil. Çünkü FK'sı diye, FK, PDD defter değeri diye bir şey de var. Çok da şişmiş hisseden şey yapmayacaksın. Çok da hisseyi tepeden almayacaksın. Olay bu şekilde. Şimdi son olarak da hemen bu konularda bilinçlenmek için bizim sıfırdan borsa eğitimimiz var. Bu konu derken hem arz hem de diğer hisseler için geçerli. Teknik analiz eğitimimiz var burada. Onun yanı sıra borsadaki tanımlardan falan da bahsettik videolarımızda. Tamamen sıfırdan en tepeye götürebilecek bir eğitim olduğunu düşünüyorum. Bonus olarak da ücretsiz olarak bak günlük takaslara nereden bakarız bundan bahsediyorum. Kurs ücreti piyasada 3-5 binlikken bizde 750 TL olarak belirledim. Öğrenci adam da asgari ücretli adam da yararlanabilsin diye. Kursa katılmanız için herhangi bir bilginiz olmasına gerek yok. Eğitim sonrası destek var mı? Telegram grubu açtık. Oradan takıldığınız yerleri bana sorabiliyorsunuz. Direkt benden muhatap oluyorsunuz. Bana sorabiliyorsunuz takıldığınız yerleri. Eğitimimiz bu şekilde. Nereden ulaşabileceksiniz? Telegram'da açıklamalara ve yorumlara sabitlediğim Telegram ve Gmail hesabından bana ulaşabilirsiniz.
Son olarak da Telegram grubumuzdan bahsedeyim. Burada da sohbet muhabbet ediyoruz arzlarla ilgili. Kaliteli bir grup diğer gruplara nazaran, öyle söyleyeyim. Yani kendi grubum diye demiyorum ama daha kaliteli, daha bilinçli yatırımcıların olduğu bir şeyden bahsediyoruz, gruptan. Buraya katılarak da sohbet edebilirsiniz diyelim. Son olarak da videoyu beğenmediyseniz beğenmeyi unutmazsanız sevinirim. 12 dakikalık bir video olmuş. Yeni videomuzda görüşmek üzere. Herkese sağlıklı günler dilerim.